İyi günler. Adım Esma Zencirci. Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde öğretmenlik yapıyorum. Ee, ben eşimin yaşadığı mağduriyeti anlatmak istiyorum bugün. Ee, eşim de aynı ilçede görev yapan on yıllık sosyal bilgiler öğretmenidir. Ne yazık ki eşimin kardeşi bundan sekiz yıl önce bir silahla yaralama olayı gerçekleştirdi. Ve yaralanan şahıs e, kendisini vuranın eşim olduğunu söyledi. Ee, bunu yapmasındaki sebep e, eğer eşim ceza alırsa hem memuriyetinden hem özgürlüğünden olacak ve aileye daha çok zarar verebileceğini, daha çok can yakabileceğini bildiği için eşimin adını verdi. Ve ne yazık ki yaralanan şahısın bu şekilde ifade vermesi eşimin kardeşinin işine geldi ve hiçbir zaman suçunu itiraf etmedi. Gidip kendisinin yaptığını söylemedi. Ee, Dosyada eşimin suçsuz olduğuna dair birçok somut delil varken eşim on yıla mahkum edildi. Yani bir iftirayla, işlemediği bir suçla on yıla mahkum edildi. Ee, olay olduğunda eşim aynı gün polisler tarafından alındığında eşimin e, elinde barut izi çıkmadı. Yani o gün içerisinde silah kullanmamıştı eşim. Eğer e, silahla atış atılırsa elinden barut izi yirmi dört saat içerisinde çıkmazmış. Eş, eşimin elinden o gün barut izi çıkmadı. Ee, olayın gerçekleştiği gün olay yerin kameralarında eşimin görüntüsü yok. Eşimin kardeşinin görüntüsü var ama eşimin görüntüsü yok. Eşimin olay günü başka bir camide, olay saati başka bir camide, cuma namazında olduğunu gören görgü tanıkları var. Bunların ifadeleri var. E, dosyada birçok somut delil varken eşime on yıl verildi. Ve biz çok sıkıntılı süreçler geçiriyoruz şu an. E, ben iki çocuğumla bir başıma kaldım. Kızım bana her gün babasını soruyor. Ben ne yapacağımı, ne cevap verebileceğimi bilmiyorum. Bu süreçte ulaşmaya çalıştım. Birçok makama ulaşmaya çalıştım. Adalet Bakanlığı'na ulaşmaya çalıştım.